Üçüncü Uluslararası İlahiyat Gençlik Buluşması Türkiye'nin farklı şehirlerindeki ilahiyat fakültelerinden gelen yaklaşık on bin öğrencinin katılımı ile İstanbul'da gerçekleştirildi.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan üç farklı kategoride dereceye giren arkadaşlarımıza plaketlerini verecektir.
Türkiye İlahiyatlar Derneği tarafından organize edilen ödül törenine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş ve YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar katıldı.
Ödül törenimizde önce
Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi İslam Tarihi ve Sanatları Anabilim Dalı Doktora öğrencisi Mehmet Şimşek, Bir Yaz Mevsimi Hazreti Muhammed ve Ben adlı hikayesiyle İlahiyat Yıldızları Yarışması'nda Siyer Öykü Yazımı Üçüncülük Ödülüne layık görüldü.
Siyer-i Nebi Öykü Yazımı kategorisinde üçüncü olan yarışmacımız Bir Yaz Mevsimi Hazreti Muhammed ve Ben adlı hikayesiyle Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi İslam Tarihi ve Sanatları Doktora öğrencisi Sayın Mehmet Şimşek.
Şimşek ödülünü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın elinden aldı. Mehmet Şimşek halen KSÜ İlahiyat Fakültesi İslam Tarihi ve Sanatları Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Şaban Öz danışmanlığında Hicri ilk üç asırda siyer öğretimi başlıklı bir tez çalışmasını sürdürmekte.